Abiye su ver abiye. İçecek mi su? Ver bakalım. Onur, suyu dökme tamam mı balkondan? Sakın yapma bak çok kızarım. Aa, bir saniye Onur. Sen çim adamını mı sulayacaktın? Özür dilerim. Ha, bana bak bir. Senin yüzüne ne oldu?
Onu ne kadar yapmıştı. Sonra da böyle oldu.
Ha, örümcek adam yapmıştın sonra da böyle oldu.
Hey, yakaladım seni. Ne alıyorsun dolaptan? Ne aldın? <gasps> Ozmo kek. Onu sen mi yiyeceksin? Hayır, ver onu bana. Yiyemezsin. Ya seni dolaptan gizlice ozmo kek alırken yakaladım.
Onur, senin şu bisiklete var ya, ben binip gideyim en iyisi, tamam mı? Aldım ben bunu. Aldım aldım. Hop bindim. Gideyim mi? Bisikleti aldım gidiyorum. Dur Onur bekle, ben de geleceğim. Dur Onur. Asansörde ben de merdivenle giderim. Beni unuttular ya. Geldim. Onlar geldi mi? Beni unuttun. Bir daha yapma öyle. Atma, ağlayacak Ömer. Atma. Atma at. Dur ben alayım da geleyim Ömer, dur. Onur niye attın aşağıya? Al da gel yürü. Niye attın oğlum? Al al Ömer. Ömer al. Ben Onur'a... Beni bekle, ne yapıyorsun sen? Hayır Onur, Onur balonumu patlatacaksın. Hayır. Onur, Onur. Onur balon kalmadı. Yapma. Onur balonları hep patlattın. Ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar şimdi o asansöre bineceğiz ve yukarı çıkacağız. Bakın şu asansör ne kadar büyük ve camlı.
İnşallah içinde kalmayız.
İnşallah içinde de kalmayız çocuklar.
Tam yukarı gideceğiz asansörle.
Hadi yukarı gideceğiz şimdi. Hadi geldi geldi. Maalesef buna binemedik. Çünkü bu aşağı iniyor. Biz yukarı çıkacağız. Aşağıdan dolu gelir mi? Aşağıdan dolu gelir. Olsun, bineceğiz. Geliyor şimdi, geliyor. Gelmedi mi? Asansör aşağıda kaldı. Gelecek mi bakalım? Çocuklar dikkat edin, aşağı düşeriz. Geliyor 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 arkadaşlar, geliyor. O daha da aşağı indi.
Devran ve Onur'a bayağıdır evden gitme şakası yapmamıştım. Devran, Onur, anne evden gitme şakası. Hemen kaçıyorum. Bakalım inanacaklar mı? Bakalım inanacaklar mı? Çıktım bakalım, bekliyorum şimdi kapının önünde. Bakalım kapıyı kim açacak? Veya açmayacaklar mı? Kaldım kapıda ya. Aa, biri var ama sanki kapıda. Bakalım kim açacak? İnanmadın mı ya? Niye inanmıyorsun? Şaka yaptım, tamam gel, şaka yaptım. Kızdı herhalde bana.
Neyi aldı?
Tamam ağlama oğlum, dur. Tamam.
Oyun parkındayız.
Tamam, oyun parkına gidince bir tane daha alacağım size, tamam? Ağlama hadi bak.
Anneciğim bak ne yaptı.
Ne yaptın oğlum? Hii, Onur çatıya bu ayıcığı nasıl koydun sen? Onur nasıl yaptın sen? Bunu nasıl alacağız şimdi biz bunu? Alabiliyor musun? Ha alabiliyorsan iyi, tamam, korktum ya. Onur o tableti bırakıyor musun bırakmıyor musun? Bırakmıyorsan anne terliği geliyor. Geliyor bak anne terliği. Bak bak tabletin arkasına saklandı. Geliyor anne terliği. Bak bir tane daha geliyor. Dur dur ben atacağım dur. Dur ben atacaktım.
Kaç tane araba var şimdi?
Bu kadar.
Kaç tane?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hayır hayır, iyi say bakayım, iyi say. Kaydıracağız şimdi onları.
Bir, iki, üç, dört.
Evet. Üç, dört. Aferin Onur. Hadi şimdi kaydır onları.
Gidiyor.
Ha, geç, hazırım hazırım. Onur, bunların hepsi aynı geldi. Bak kadın da şimdi bir şey demiyor. Yardım et hadi bakalım, yardım et.
Vallahi yardım ediyor.
Hadi yardım et geç. İşe girdi arkadaşlar Onur. Elinle götür bak. İşe girdi arkadaşlar Onur artık. Ayakkabıcıda çalışıyor.
Onur ne yapıyorsun? Deniz yıldızını eline aldı. Bak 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 ne yapacak şimdi onu. <gasps> Babası attı oradan. Ne yaptın? Ne yaptın? Nereye attın deniz yıldızını? Aa kayada kaldı. Devran sen de mi aldın eline? At denize atın. Denize atın deniz yıldızlarının. Burada işi yok ki çocuklar. Denize atın.
Baba abi.
Ne oldu abiye?
Abi.
Ne oldu? Devran? Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Hayır ama suladık biz bunu, yeter. Hadi bırak artık.
Devran sakızını seç bakalım. Karpuzlu mu çilekli mi?
Karpuzlu.
Karpuzlu al bakalım içinden bir tane, sonra geri ver onu bana. Hepsini yemek yok. Aldın mı? Tamam ver bakalım, bir tane yeter değil mi? Onur sakızını seç bakalım. Karpuz mu çilek mi?
Karpuz.
Sen de mi karpuz? Al bakalım.
Karpuz ver.
Al bir tane. Heh. Ben de çilekli alayım bari kendime. Afiyet olsun. Onur at hadi o terliği bana. O terlik niye aşağıda? Atamadın bak, atamadın. At Elif Zehra sen at. Havaya attın. Nereye atıyorsunuz terliği? At bakalım bir de öyle. Oh yine olmadı, aşağıya düştü. Onur hadi at, bir terliği atamadınız ya. Oo. Bak bak terlik kavgası. At Devran sen bari at şu terliği ya. Hadi. Oğlum nereye attın yine, çatıya attın. Hadi son şansınız diyecektim. Yok yine olmadı. Hadi bu sefer <gasps> olsun dedim, gerçekten de oldu. Terliği balkona attılar. Tamam geldi terlik artık.
Onur sen dinozorun üstüne mi çıktın? Onur ne yapıyorsun sen ya, dinozorun üstüne çıkmışsın. İn şu dinozorun üstünden Onur.
Oo, şunun ağzı da var bakın. İn şu dinozorun. Arkadaşlar anne de Onur'a dövme yaptı. Bakalım ne olacak, ne çıkacak.
Baba
Hazır mısın?
Sürprizle bekliyoruz.
bir kere bu
Aç bakalım. Bir, iki, üç.
Gülen yüz.
Oo, gülen yüz. Onur gülen yüz çıktı.
Baba bir kere bu yapıştırılacak bir şeyden çıkmıştı.
Bak şimdi bunu yapıştıracağım bak bak. Bak şimdi bunu yapıştırayım mı? Bak gördün mü? Dolaba yapıştı.